Beef burger, 30 seconds.
Evet arkadaşlar, pişme sürelerine göre köfteye bakıyoruz. 30 saniye.
It has no crust and the meat inside is not cooked. It is raw.
Çiğ daha yani, bu kuzu meyliyor daha şimdi açıkça çiğ.
Beef burger, 1 minute.
Bir dakika.
It started to have a little crust, but the meat inside is still raw.
Yok ya, belli daha bu da yenmez. Bunu yerim diyen var mı yorumlarda? Böyle yemeyin yani bence.
Beef burger, 2 minutes.
2 dakika sanki böyle yenebilecek gibi hissettirdi ama bilmiyorum.
A nice crust and the meat inside is cooked medium and can be eaten. From my point of view, it is perfect.
Yok ya, çiğ çiğ gibi daha.
Beef burger, 3 minutes.
3 dakika bakalım.
Perfect crust and the meat inside is perfectly cooked.
Bu yenir ya gibi.
You can eat it like that.
Yok ya, bilmiyorum. Yerim diyenler bunu bir yazsın, bir like atsın ya, bilmiyorum yani.
Beef burger, 4 minutes.
4 dakika. Tam 4 dakika yeriz muhtemelen.
Crust